Merhaba arkadaşlar. Bu videoda geometrik ortalamadan bahsedeceğiz. Geometrik ortalama değerlerin çarpımının değer sayısı derecesinde kökünün alınması ile bulunuyor. Basit seriler için yapabileceğimiz veya küçük e, sayıdaki e, seriler için yapabileceğimiz şu arkadaşlar. Kaç tane sayı var ise bunları kök içerisinde çarpıyorsunuz ve sayı kadar kök kuvvetini alıyorsunuz. Burada sayının tam çıkması için ben iki, dört ve sekiz sayılarını seçtim. altmış dört yapıyor. altmış dört de nedir? dördün üçüncü kuvvetidir ve dört olarak çıkar. Tabi bu sayıları her zaman bu şekilde gelmeyebilir. Ee, bunun için ise kullanacağımız değer sayısının çok olduğu durumlarda kullandığımız logaritma G formülü. Şu biliyorsunuz bizim diğer formüllerde de ifade ettiğimiz n, yani frekansların toplamı. Yapacağımız işlem her bir frekansı logaritma x ile çarpmak. Daha sonra bunları ne yapıyoruz? Topluyoruz. Toplam işaretimiz. Her birini topladıktan sonra toplam frekansa bölüyoruz. Bu çıkan sonuç bize neyi veriyor? Logaritma G'yi veriyor. Daha sonra logaritmanın tersini aldığımız zaman, yani on üstü şeklinde aldığımız zaman arkadaşlar G'yi bulmuş oluyoruz. Şimdi örneklerle devam edersek bir gruptaki yaşların geometrik ortalamasını istiyor bizden. Değerlerimiz, x değerlerimiz on üç, on dört, on beş, on yedi, yirmi bir ve yirmi iki yaşlarında kişiler var. Frekanslarımız üç, dört, beş şeklinde sıralanmış. Şimdi yapacağımız şu. Logaritma x'i alıyoruz. Logaritma x dediğim yani şu sayı nedir aslında? Logaritma on üçtür. Peki şu sayı nedir? üç çarpı logaritma on üç. Bir sonraki sayımız nedir? üç çarpı logaritma on dört. Bu üç nereden geliyordu?
üç bizim frekansımız. Frekans çarpı logaritma x değeri dedikten sonra her birini bulup topluyoruz. Toplamım yirmi dört. yirmi dördü bulduktan sonra toplam frekansa bölüyorum. Toplam frekansım yirmi. Böldüğümüz zaman bir virgül iki yüz on bir altmış sekiz. Virgülden sonra üç hane de alabilirsiniz. Peki bu G'ye nasıl dönüştü? Şu şekilde arkadaşlar. Logaritmanın tersini alıyorsunuz. Elinizde eğer fonksiyonlu makine varsa Shift log tuşuna basarsanız ve sayıyı yazarsanız sonucunuzu on altı virgül yirmi sekiz olarak bulabilirsiniz. Diğer durum ise nedir? Logaritmanın tersi. Onun üssü şeklinde yazma imkanınız var. Yani burada on üzeri bir virgül iki yüz on bir şeklinde de alırsanız G'yi bulabilirsiniz. Yani bizim burada formülde bizim bulduğumuz neydi? Logaritma G. G'yi bulabilmek için eğer fonksiyonlu hesap makineniz varsa Shift logaritma tuşundan bir virgül iki yüz on bir yazarsanız sonuç çıkar. Veya onun on sayısının bir virgül iki yüz on birinci kuvvetini alırsanız yine G sayısını bulabilirsiniz. Gruplandırılmış serilerde de sistem yine aynı. Tek yapacağımız X değeriyle değil orta noktayla işlemi yapmak olacaktır. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.